Önce anahtar şu kesik taraf, şu uzun taraf sola gelecek şekilde hocam. Anahtar çeviriyorsunuz sağa doğru. Sonra şifreye giriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 4 saniye bitmeden kasayı açacaksınız. Açtınız kasayı. Şunlar yangın fitilleri. Bunlara dokunmayın. Yangında kasa yanmayacak. Geldiniz. Kilitlediniz. Otomatikman kendini kilitler. Kol böyle kalmayacak. Kol hep yukarıda kalacak. Kol böyle kalırsa anahtar çıkmaz. O yüzden kol böyle kalacak. Anahtar kilitlediniz. Şimdi geldiniz. Anahtar açtınız. Şifreye girdiniz. 4 saniye süresi var. Açtınız açtınız açmadınız kendini kilitler. Şifre değişimi için de 6 tane 0 1 2 3 4 5 6. Kırmızı ışık yandı. Sonra eski şifre 1 2 3 4 5 6. Sonra 6 taneli yeni şifre 1 2 3 4 5 6. Yeniden 1 2 3 4 5 6. Şifre değişti. 1 2 3 4 5 6. Üçüncü kez geldik. Şifreyi açtık. Geldik. Kasamızı geri kilitleyeceğiz. Kilitledi. Otomatikman kilitledi. Şifre değişimi. 1 2 3 4 5 6. Eski şifremiz 1 2 3 4 5 6. Yeni şifre.